Fatih Sultan Mehmet yeryüzü tarihinin önemli portrelerinden. Bir savaşçı, bir marşal olarak mı? Evet ama yetmez. Bir devlet adamı olarak mı? Evet ama yetmez. Bir entelektüel olarak bu vasıflar üzerinde çok az dururlar. Halbuki Rönesans döneminin çok ilginç bir kişiliğidir. Ünvanı bütün dillerde aynıdır. Mesela Süleyman Kanuni'ye, Kanuni Süleyman diyoruz biz. Avrupalıların hepsi muhteşem diyor. Magnifik, Magnifice. Hatta Slavlar Velikalebna gibi böyle isim de çok hoştur, muhteşem. Ama Fatih'in ünvanı her dilde hemen hemen aynıdır. Ebu'l-Fetih denir. kırk dokuz yaşında öldüğünü düşünürsek, kısa bir hayatın içine çok renkli olayları sığdırmıştır. Bunlardan bir tanesi daha henüz on iki yaşında tahta geçmesidir. İkinci Murat yorgundur. Tarihçilerin birbirini tutmayan ifadelerine göre zevki sefaya veya mistik bir hayata dönmek istemektedir. Bazı başarısızlıklar dolayısıyla, Çandarlı dolayısıyla onun tahttan indirilmesine yeni mareşal vezir sınıfı taraftardır. Şahabettin Paşa, Zağnos Paşa gibi devşirme kuvvetlerin ki hepsi çok kabiliyetli generallerdir, vezirlerdir. Çandarlı dinastisinin, hanedanının hakimiyetinden yaka silken kimselerdir. Ve Çandarlı Halil'in padişah üzerindeki hakimiyetinden çocuk padişah da şikayet etmiştir. Dolayısıyla burada rıza ile tahttan çekilmek söz konusudur. Fakat maalesef Fatih'in on iki yaşındaki padişahlığı etrafındakilerin iyi generallikleri yanında Avrupa ahvalini iyi takip edemeyen zayıf diplomasileri dolayısıyla kısa zamanda bir Haçlı ordusu teşekkül etti. İkinci Murat'a tahta yeniden dönmekten başka çare kalmadı. bin dört yüz elli birde babasının ölümü üzerine yeniden tahta çıkacaktır. Fatih genç yaşında iki kere padişah oldu. Çok önemli. Yani on dokuz yaşında ikinci kere padişah oldu. Büyük bir tecrübeyle devlet adamlarının bazılarına karşı duyduğu kinle bu Çandarlı Halil'dir. Ama aynı zamanda her şeyini zapt etmeyi, kendini idare etmeyi bilen biridir. Şu laf onun için çok geçerlidir. Bis vincit, quidse in victoria vincit. Kendisini zaferde yenmeyi bilen iki kere muzaffer olur diye tercüme edebiliriz.
Bütün hayatındaki başarılı kariyerini doğrudan doğruya bu sabrına, lisanına tutmasına bağlı olan dahilerden biridir. Hiç şüphesiz ki dehası bu kadar değildir. Fatih Sultan Mehmet Arapça ve Farsçayı, İslami ilimleri iyi bildiği kadar matematik, astronomi, coğrafya gibi dallara da çok önem vermiş ve burada yetişmiştir. Zira Enderun eğitimi isteyene istediği eğitimi istediği dozda verir. Böyle adeta serbest seçimli, elektifi kendine göre alan bir üniversite düşünür. Tarihte örneği görülmez. Bir taraftan da devlet hizmetine o yaşta başlanır. Padişah çocukları, şehzadeler de bu sistemin dışında değillerdir. Daha ilginç bir şey, Fatih döneminde Akdeniz'in lingua francası olan İtalyanca öğreniyor ve Yunancayı. Yunanca dediysek bu sokakta öğrenilen dönemin dimetikisi değil. Doğrudan doğruya eski Yunanca. Eski Yunancasının mükemmelliğinden ne kendi söz ediyor, ne de devrinin Türk tarihçileri, yani Tursun Bey gibileri, ne de bizim modern tarihçiler. Kimler bahsediyor? Bizanslı tarihçi Kritobulos, Delanguski, Trapezuntus. Bunlar bundan bahsederler. Bir ara bu acaba ciddiye alındı mı, alınmadı mı? Topkapı kitaplığının, kütüphanesinin Fatih tarafından okunan kitapları bunu gösteriyor. Julian Rabi bu tetkiki yapmıştır. Bugün biz bunu da gördük. İlyada'nın kenarında notları vardır. Astronomi bilgisi de böyledir. Tarihe ilgisi sadece İslam tarihiyle sınırlı değildir. Troya Savaşı'ndan haberi vardır. İlyada'yı okumuştur. Büyük İskender'in seferleri üzerinde fikri vardır. Şimdi böyle bir entelektüelin hem Arapça, Farsça, Türkçe elsine-i selaseye sahip, hem de İtalyanca konuşuyor gelen sefirlerle, eski Yunanca okuyor. Örneği Rönesans'ta yoktur. Halbuki Arapça bir yerde Rönesans medeniyetinden evvelki Yunanistan'ı muhafaza eden bir kültürdü. Dolayısıyla biz karşımızda dünyayı bilen Roma İmparatorluğu'nu, Türk devletini bir arada teşkilatlandırmayı düşünen ve böyle hırsları olan genç bir hükümdarla karşı karşıyayız. İstanbul'u istiyordu. Daha evvelden kendisiyle çoktan gizli bir gerilime girdiği Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa ise hayır. Bu seferin çok erken olacağını, çok masraflı olacağını ve başarısızlık ihtimali olduğunu belirtmişti.
Venedik'le gizli bir anlaşma yapmasına lüzum yoktu bazı tarihçilerin ifade ettiği gibi. Politikası icabı onlarla sulhü tercih etmiştir. Çünkü Venedik ve Cenova Bizans'a yardım edecekti. Kiliseler Birliği'nden dolayı bundan çekiniyordu. Kendi politikasının bir mantığı vardı. Ama söylediğim gibi Fatih çılgın bir imparatordu. Mantıkla atılımı bir arada götürüyordu. Nitekim elli üç günlük muhasarayla yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'u aldı. Konstantinopolis'in düşünüşüyle hiç değilse ki Türkiye tarihinde, medeniyet tarihimizde büyük bir açılım başladı. O zamanki coğrafya için çok mühim bir yerde bulunan bu şehir, İkinci Roma İmparatorluğu'nun merkeziydi. Ve çok uzun yıllar bir büyük şehrin, yani megapolis'in karşılığıydı. Nasıl eski Roma'ya sadece Urbis deniye bahsediliyor şehir diye, İstanbul halkı ve etrafındakiler de ona Konstantinopolis de demezlerdi. Sadece Poli'ydi adı. Çok ilginç bir biçimde bu imparatorluğun ıslahatı için yeni bir dönem başladı. Bu doğrudan doğruya askeri yolların yapımı ve gemiciliğe yöneliştir. Rodos'u fethedemedi. Bu çok zordu. Bunu yapacak adam onun torununun çocuğu Kanuni Sultan Süleyman oldu. Tahta çıktığı zaman bin beş yüz yirmide ilk seferi Rodos'tur ve biliyorsunuz uzunca bir muhasarayla ve virayla o adayı almıştır. Doğu Akdeniz'deki hakimiyeti için önemli bir adımdır. Yine aynı şekilde Macaristan'ın elinde bulunan Belgrad'ı, Macar Krallığı'nın çok önemli bir üssü olan Belgrad'ı da Fatih alamadı. Fakat Kanuni Sultan Süleyman aldı. Peki Fatih bugünkü Sırbistan için önemi olan hangi yeri aldı? Orada bildiğimiz gibi Sementre'yi aldı, Semadrevo'yu. Zaten Sırp kralları da orada hükmediyorlardı. Dolayısıyla Macaristan Balkanlarda bir kıskas içine alınmış oldu. Fatih'in doğduğu dünyada, bilhassa Balkanlarda Macar Krallığı'nın, bu apostolik krallığın çok önemli bir nüfuzu vardı. Sınırları hiç şüphesiz bugünkü Macaristan'la sınırlı değildi. Venedik'e kadar iniyordu, Valense diyorlardı. Adriyatik kıyılarına kadar üsleri vardı. Bugünkü Romanya'nın çok önemli kısmı onların elindeydi. Hatta Ukrayna'nın bir kısmına bakıyorlardı. Yetmedi. Bir ara bir de Polonya-Litvanya Krallığı ile birleştiler ve Alman İmparatoru bile oldular. Böyle bir devletin ortadan kaldırılması Fatih'in işi değil. Fakat epey sarsmıştır. Macar Krallığı'na son veren de gene onun gerçek halefi olan Muhteşem Süleyman olacaktır. Fatih ne yaptı?
Ateşli silahlar denen kuvveti, ki bu muhtelif memleketlerde geliştirilen bir silahtır. Top ve piyade tüfeklerinin ilki arkebüsler. Bunları geliştirdi. Yabancı usta da kullandı, yerlilerde de buna uyum oldu. Ve böyle bir ordunun geniş ölçüde etraflıca kullanılmasını sağlayan ilk mareşal oldu. Eğer meseleye askeri tarih açısından bakacaksak doğrudur. İstanbul'un kuşatılması ve alınması bir tarihçilik efsanesi haline dönüştü. Bazı tarihçilerimiz iki yüz bin kişilik kuşatma kuvvetinden bahsediyorlar. Bu mümkün değildir. Şehrin savunmasını on bin kadar çoluk çocuk, askerin değil çoluk çocuğun yaptığını söylüyorlar. Hayır, Cenova İstanbul kuşatmasına çok aktif olarak katıldı. Ama zaten kuşatmayı yapanlar iki yüz bin kişi değildi. Hedeflerinin içinde Doğu Roma'dan sonra Batı Roma vardı. Papalığı işin içine katacaktı. Olsaydı ve vah vah edebiyatına gelince, İtalya'ya girseydik Rönesans'ın içinde yaşayacaktık lafı gelir. Oysa ki Fatih İtalya'nın içine girmeden de Rönesans'ı celbetmeye çalışmıştır. Topkapı'da bugün kendisinin çocukken yaptığı eskizler ve sarayın içinde ısmarlanan portreler bilinmektedir. Maalesef bunlar kendisinden sonra elden çıkarılmıştır. Çıkarılanlara heykel koleksiyonu da dahildir. Ayrıca muhteşem Çini koleksiyonumuzu gerçek anlamda başlatıp geliştiren odur. Sarayın avlusundaki bir takım monumental Roma eserleri, yani sütun başlıkları, kaideler de gene onun devrine aittir. Bir hükümdar düşünür ki kendisini Käyser-i Rum olarak ilan ediyor. Üçüncü Roma İmparatoru. Bunu, bu ünvanı seviyor. Türklerin hakanı ve aslında hilafet Yavuz'la gelmiş değildir. Çünkü her Müslüman emir bir halifedir. Bu bir siyasi makamdır. Bu ilginç şahsiyetin maalesef devrinin ilerisinde biri olarak kaldığını, kendisinden sonra bazı vasıfların kaybolup tarihe karıştığını kabul etmek zorundayız.